Bölüm altı. Sen mutluluksun. İkinci bölümde Krishna Arjuna'ya Sankhya'yı yani özün bilgisini öğretmeye başlar. Öz, Atma, her türlü kısıtlamadan azade olandır. Kişi onun sınırsızlığını fark etmediği için yanlış algılamaktadır. Kişi kendisini mekanda ve zamanda kısıtlı sayar. Sınırlı bir bilgide ve kederin kısıtlamaları içerisinde acı çeker. Bu tür kısıtlamalar her insanda aynıdır. Kısıtlamalardan azat olmak için sürekli bir şeyler yaparız. Hayattaki tüm çaba, kişinin sınırlı bir varlık olduğu yanlış sonucunun bir tezahürüdür. Krishna, Arjuna'nın da kendisini sınırlı bir varlık olarak gördüğünü bilir. Bu nedenle bu yanlış anlaşılmayı ortadan kaldıracak bilgiyi ona aktarmaya başlar. Kısıtlama gerçek değildir. Ölümlü, cehalet içerisinde ve kederli, acı çeken bir varlık olduğun sonucuna vardın. Çünkü kendini gerçekte olduğun şeyden farklı bir halle özdeşleştirmektesin. Eğer doğan gereği sınırlıysan, kısıtlamalara karşı çabalamazsın. Çünkü doğal olan zaten kabul edilebilir olandır. Ölümlülük, keder ve cehalete karşı çabalıyor olman, bunların senin için kabul edilemez olduğunu gösterir. Çünkü her biri senin doğana aykırıdır. Sen ölümlü değilsin. Sen bu fiziksel beden değilsin. Fiziksel bedeni sadece senin için bilinen bir nesne olarak ben diye isimlendirmek bir hatadır. Şehirdeki binlerce evden sadece biriyle benim diye kurduğun özel bir ilişki var. Benzer şekilde benim dediğin sadece tekil bir bedenle özel bir ilişkin var. Ancak kendinin beden olduğu sonucuna varmak, kendinin ev olduğu sonucuna varmak kadar yanlıştır. Sen fiziksel bedeninin farkındasın. Benzer şekilde açlığının, susuzluğunun, düşüncelerinin, bilginin, anılarının, sessiz ya da rahatsız zihninin ve cehaletinin farkındasın. Onlar senin farkındalığının nesneleri. Sen bilensin. Bilinebilir her şeyden farklısın. Senin doğan sadece çit, farkındalıktır. Farkındalığın doğası. Asıl doğan olan benin yani farkındalığın biçimi yoktur. Ne buraya ne de oraya hapsedilebilmiştir. Bir uzayın içerisi ya da dışarısı olmadığı gibi, farkındalıkta da içerisi ya da dışarısı yoktur. Uzaydaki tüm mekan tanımlamaları görecelidir. Bir odanın duvarlarının konumuna bağlı olarak odanın içerisinde ve diğerlerinin de odanın dışarısında olduğunu söyleyebilirsin. Ama eğer uzayın bakış açısından bakarsan, sen, diğerleri, duvarlar, gezegenler, hatta kişinin kendi bedeni dair tüm evren farkındalığın içerisindedir.
Bir nesne düşüncelerinin ötesinde olabilir. Ancak farkındalığın kapsamının ötesinde olamaz. Düşünceyi farkındalık sanarak yanılıyorsun. Bir nesneyi düşündüğünde o şey sadece düşüncende olduğu için farkındalığın da içerisinde diye bir sonuca varıyorsun. Ancak bu talihsiz sonucun yanlışlığı, kişinin odağını düşünceden farkındalığa çevirmesiyle değişebilir. Bu bakış açısından kişi, nesne, düşünen kişi ve düşüncenin aslında yekpare, bütünüyle tek bir farkındalık olduğunu idrak edecektir. Zaman sadece farkındalığın içinde mevcuttur. Uykuda ya da sevinç anlarının içerisinde zaman yoktur. Zamanın sonsuzlukta çözündüğü an zamansızlıktır. İnsanlar sonsuzluğu sıklıkla çok uzun süre devam eden şey olarak tanımlamaktalar. Ancak sonsuzluk belirli bir uzunluktaki süre değildir. Çünkü zaman sonsuzluğu kapsayamaz. Bir dağ çok uzun süre var olmuş olabilir ancak sonsuz değildir. Çünkü zamanın etkilerini dağın üzerinde görebilirsin. Zamanın içerisinde var olan her şey değişime maruz kalır. Sadece ebedi, sonsuz olan zamandan etkilenmez. Farkındalık, zaman ve mekan kavramlarının en nihai temelidir. Zaman gelir ve gider. Farkındalık ise zamansızca var olur. Farkındalık zamana ve dolayısıyla ölüme tabi değildir. O halde Krishna, öldürmenin ya da başkalarının ölümüne sebep olmanın esası, asıl olanı hiçbir şekilde etkilemediğini söyler. Özün yok edilemez, ebedi, ezeli ve yok oluşa tabi olmadığını bilendir. Farkındalık zamandan azadedir. Çünkü ne doğmuştur ne de ölecektir. Her düşüncenin temeli olarak her zaman var olur. Bir düşünce doğmadan önce farkındalık vardır. Düşünce varken farkındalık da mevcuttur. Ancak düşünce yok olduğunda farkındalık yine var olmaya devam eder. Şu örnek anlamamızı kolaylaştıracaktır. Su, dalga doğmadan önce vardı. Dalga var olduğu sürece su da var olmaya devam edecektir. Ancak dalga yok olduğunda su yine var olacaktır. Dalga ise sadece suyun içerisinde çözülmüş olacaktır. Benzer şekilde düşünceler farkındalığın içerisinde ortaya çıkar, var olur ve çözülür. Mekan zaman altyapısı sadece farkındalıkta var olur. Farkındalık gelip gidemez. Çünkü zamanın ötesindedir. O her zaman vardır. İşte bu yüzden çite aynı zamanda sat, varlık denir. Farkındalık ne zaman ne de mekanla sınırlıdır. O tüm kısıtlamalardan azade, bağımsızdır.
Kısıtlama fikrini gidermek. Bedenle özdeşleştirmeye bağlı olarak ortaya çıkan herhangi bir kısıtlama duygusunun yanlış bir anlayıştan kaynaklandığı artık aşikar olmalı. Ölümünüz için artık ağlamayın. Çünkü farkındalık zamanla sınırlı değildir. Cehaletiniz için ağlamayın. Çünkü tüm bilginin mevcut olduğu farkındalığın ta kendisi sizsiniz. Bedeniniz sizi kısıtlayamaz. Zihniniz ve duyu organlarınız sizi kısıtlayamaz. Deniz, yıldızlar, gökyüzü ya da bir insanın yüzündeki bir gülümseme sizi kısıtlayamaz. Çünkü tüm bunların hepsi sizin, yani farkındalığın nesneleridir. Kendinizin beden olduğu fikrine tutunduğunuz sürece kısıtlısınızdır. Bu fikre tutunmak, dışarıda bir şeyler yaparak sınırsızlığa ulaşabileceğiniz düşüncesine neden olacaktır. Cehalet tek sorun olduğuna göre çözüm sadece bilmekte yatar, eylemde değil. Sadece tek bir ben, Atman vardır. Algılamakta zorlandığınız sınırsız tek bir ben mevcuttur. Başka bir şey yoktur. Başka bir Atman bulamayacaksınız ve bulmanıza gerek de yoktur. Atman'la ilgili cehaletinizi ortadan kaldıracak bu öğreti aracılığıyla kafa karışıklığı çözülebilir. Bu cehaletin ortadan kalkmasına ise Sankhya denir. Yeni bir sorun. Ancak işte şimdi yeni bir sorun ortaya çıkabilir. Her ne kadar özün sınırsız farkındalık olduğunu şu an duymuş olsanız da kendinizi hala sınırlı hissediyor olabilir ve Atman'ın üzüntünün ötesinde olduğunu bildiğiniz halde yine de böyle hissettiğiniz için daha da çok üzülmeye başlayabilirsiniz. Özün bilgisi sizin üzüntünüzü, acınızı yalnızca artırmış görünebilir. Çünkü kendi doğanız olduğunu öğrendiğiniz sınırsızlığın henüz keyfini çıkaramamaktasınız. Bu sorunu çözmek için öncelikle mutluluğun doğasını analiz etmeliyiz. İnsanın durumu. Mutluluk ve acı, sukha ve dukkha, bir insanın hayatına hiç beklenmedik şekilde gelir ve gider. Acı ise genellikle mutluluğa kıyasla daha uzun süre kalır. Herkes mutluluğu öyle ya da böyle bir şekilde hissetmiştir. En mutsuz insan bile düşen bir insan gördüğünde kendisini tutamadan güler. İşte o bir anlık hissedilen sukha, kişinin hayatına devam etmesine vesile olur. Çünkü gelecekte bir gün daha mutlu olacağına dair ümit verir. Aksi takdirde insan intihar eder. Peki bu mutluluğun kaynağını nerede aramalıyız?
Mutluluk bir nesne midir? Dünyada var olan sayısız nesne arasında mutluluk isimli bir nesne var mıdır? Birisine şeker vererek onu mutlu edebilirsiniz. Ancak nesnenin mutluluk olduğunu söyleyemezsiniz. Doğal besinlerle beslenen biri için az pişmiş, tuzsuz su kabağı mutluluktur. Ancak başkaları için bundan daha acı bir şey olamaz. Çok şekerli yemekleri seven birisi ağır bir tatlıyla mutluluğu bulabilirken, bu tarz besinlerden hoşlanmayan biri bunu sadece sindirime engel bir davetiye olarak görür. Tekil hiçbir nesne mutluluk olarak adlandırılamaz. Çünkü hiçbir tekil nesne herkese bütünlüklü bir mutluluk sağlayamaz. Mutluluk bir nesnenin niteliğidir diyemeyiz. Çünkü eğer böyle bir nesne var olsaydı, herkes o nesneye sahip olup daimi bir şekilde mutlu olabilirdi. Şeker ya da tuz herkes için aynı tattadır. Ancak hiçbir nesne mutluluğun aynı tadını veremez. Yine de insanlar nesnelerle ilişkiye girerek mutluluk elde edebileceklerini sanmaktalar. Peki eğer mutluluk bir nesnede değilse, o halde nerededir? Mutluluk bende mi? Eğer mutluluk sendeyse, o halde karaciğerinde mi yoksa bağırsağında mı? Ya da kalbinde, böbreklerinde ya da pankreasında mı? Tüm bu iç organların mutluluk olduğunu ya da mutluluk salgıladığını söylemek elbette saçmalıktır. Duyu organlarının da hiçbiri mutluluk kaynağı değildir. Eğer öyle olsalardı her zaman mutlu olurdun. Çünkü onlar senin bedeninde sürekli bulunmaktadır. Düşüncelerin mutluluk kaynağı olduğunu da söyleyemeyiz. Çünkü onlar da genellikle büyük acı kaynağı olmaktalar. Sen mutluluksun. Eğer mutluluk ne senin içinde ne de senin dışında değilse nerededir? Geriye tek bir ihtimal kalıyor. Özünde. Senin bedeninin, duygularının, düşüncelerinin ve tüm dünyevi nesnelerin farkında olmana sebep olan öz, mutluluğun kaynağı olmalıdır. Eğer sen mutluluksan, o halde neden sadece bazı insanlarla, durumlarla ya da nesnelerle karşılaştığında mutlu oluyor gibi görünmektesin? Eğer mutlu bir anı incelersen, hoşlandığın herhangi bir şeyin sende hoş bir zihinsel hal oluşturduğunu fark edersin. Bir şeyi arzuladığında zihin huzursuz olur ve arzulanan nesne elde edildiğinde huzursuzluk çözülür ve zihin tatmin olur. Keşfettiğin mutluluk işte bu tatmin olmuş hoş zihinsel halden gelir. Herhangi bir nesneden değil. Sende hoş bir zihin yaratabilen insanlar, durumlar ve nesneler senin sevdiklerin olurlar. Geçmişine, değerlerine ve yetiştirilme biçimine göre her nesne bunu getiremez. Sadece belli başlı nesneler ve bireyler bunu gerçekleştirebilir. Hissettiğin mutluluk her ne kadar sana yakın olursa olsun, aslında insanlardan ya da nesnelerden gelmez.
Mutluluk sadece hiçbir şey arzulamayan, tatmin olmuş bir zihinde tezahür edebilir. Çünkü öz mutluluğun kaynağıdır. Güzel bir şey gördüğünde ya da hoş bir şarkı duyduğunda hissettiğin sevinç, senin doğanın bir ifadesidir. Ki bu sınırsız mutluluk olan senin sadece bir zerresidir. Uyku, bir mutluluk hali. Uyku deneyimi, doğanın mutluluk olduğunu tasdik eder. Herkes uyumaktan hoşlanır ve uyanmaktan hoşlanmaz. Uyku esnasında gün boyu taşıdığımız yüklerden bir an olsun paydos ederiz. Bu nedenle uyku mutlu bir deneyimdir. Uyku esnasında tüm acılar yok olur. Çünkü uykunun örtüsü altında tüm farklılıklar çözünür. Her tür ikilik kaybolur. Bir dilencinin uykusuyla bir kralın uykusu arasında fark yoktur. Tüm bunlar ortadan kalkınca sen sadece kendinle baş başa kalırsın. Deneyimlediğin mutluluk senin ta kendindir. Arzuların yokluğu mutluluktur. Zihniniz herhangi bir şeyin özlemini çekmediğinde mutlusunuz. Bir arzunun tatminiyle diğerinin yeniden filizlenmesi arasında geçen sürede mutlusunuz. Neden duş alırken şarkı söylüyorsunuz? Kendinizi ya da bir başkasını keyiflendirmek için bunu yapmıyorsunuz. Söylüyorsunuz çünkü sadece mutlusunuz. İşte tam o anda zihin başka hiçbir şeyin özlemini çekmez. Başka insanlar için giydiğiniz tüm vitrin elbiseleri, yüzünüze taktığınız maskeler, kıyafetlerinizi çıkartmanızla birlikte kaybolur. Sadece kendinizle kalırsınız. Şarkı söylemek, sadece özde ikamet eden bir zihnin mutluluk ifadesidir. Özün mutluluğun asıl kaynağı olduğunu bilen birisi, arzulardan azat olmuştur. İkinci bölümün son kısmında Krishna böylesi bir kişiyi şöyle tanımlar. Kişi zihin tarafından üretilen tüm arzuları terk ettiğinde ve onlardan azat olduğunda, öz içerisinde ve özüyle tatmin kişiye bilge ve sağlam kişi denir. Ateşin herhangi bir sebepten değil de sadece doğasından ötürü sıcak olması gibi, bilge kişi de herhangi bir sebepten değil, sırf doğası mutluluk olduğu için mutludur. Bilge kişi özün, mutluluğun kaynağı olduğunu bildiğinde hiçbir şeye ihtiyacı kalmaz. İşte bu bilgiyle tüm arzulardan arınır. Ne bir dalga kıran ne de bir kıpırtı okyanusun azametine bir şey katabilir. Her biri sadece onun azametinin anlık bir ifadesidir. Tüm biçimler yok olduğunda dahi okyanus hiç etkilenmez. Arzuladığın herhangi bir nesneyi elde ettiğinde, sahip olduğun mutluluk okyanus üzerinde bir dalga gibidir. Söz konusu hal, mutluluk olan senin sadece anlık bir ifadesinden ibarettir.
Ve sonu geldiğinde sen, yani ananda, tamlık, hiç değişmeden kalır. Özün Sat, Çit, Ananda, varlık, farkındalık ve tamlık olduğunun ayırdına varan kişi bilgedir. İşte ona Sthita Prajna, bilgelikte sabitlenmiş, sağlam bir şekilde köklenmiş olan denir. Başka bir dizede ise bilge kişi, üzerine ırmaklar akan bir okyanusa benzetilir. Bir okyanusa akan tüm sular nasıl ki onu değiştirmeyip tamlığını etkilemezse, ancak ve ancak arzular ortaya çıktığında o nesneleri arzulayan değil, sabitliğini bozmayıp tam ve dengede kalabilen kişi için huzur vardır. Okyanus her zaman aynı kalır. Ne ona akan ırmaklar yüzünden taşar, ne de kuruduğunda azalır. Okyanusun varlığı başka hiçbir su kaynağına bağlı değildir. Tüm sular sadece okyanustan ortaya çıkar. Tıpkı bir okyanus gibi bilge kişinin yüreği de her zaman tam ve yeterlidir. Dünya onu önemsese de önemsemese de, istediği şeyi elde etse de elde etmese de mutludur. Tamlığı herhangi bir şeyin gelip gidişine bağlı değildir. Tam tersine, mutluluğu nesnelere bağlı olan kişi, istediğini elde edip etmeyişine bağlı olarak memnun ya da mutsuz olacaktır. İşte böylesi bir kişi, küçük bir gölcük gibidir. Üzerine yağan yağmurlar durduğunda kurur ya da sağanak altında taşar. Bilge kişiyi tanımlamaya devam eden Krishna şöyle der. Tüm arzularından vazgeçen, hiçbir şeye bağlanmadan hareket eden, ben ya da benim fikirlerine tutunmayan kişi huzuru bulur. Bilge kişi mutluluğu için hiçbir şeye bağlanmaz ve böylece dünyada korku ve bağımlılık olmadan hava gibi hafif yaşar. Böylesi bir kişi her tür durumun içerisinde sorunsuzca bulunabilir ya da ayrılabilir. Krishna'nın kendisi işte böyledir. Her zaman gülen, tüm olaylara, süreçlere dahil olan, ancak bu olaylarla kendisini özdeşleştirerek içerisinde kaybolmayan birisidir. İşte böyledir Arjuna. Brahmin konumuna, asıl gerçeğe erişmiş, sınırsız kişi artık yanılmaz. Kendini buna adamış kişi, yaşamının son gününde dahi olsa Brahman'a erişir. Nihai gerçekle ve sonsuzlukla bir olur. Büyük bir çömleğin içindeki boşluk, küçük bir çömleğin içindeki boşlukla aynıdır. Sadece görünürdeki duvarlarla sınırlanmış olduğunu idrak eden çömleğin içindeki boşluk, sınırsız boşlukla bir ve aynı olduğunu anlar. Böylece bir daha kendisini sınırlı hissetmez. Çünkü çömlek de o boşluğun içerisindedir.
Bu bir deneyim hali değildir. Bu, kişinin tüm kısıtlamalardan özgür olduğu bilgisiyle ulaşılan zihinsel bir varoluştur. Bir kez kazanıldığında bilgi bir daha kaybolmaz. Çünkü ortadan kalkan cehalet bir daha geri gelmez. Özbenin, asıl gerçeğin bilgisine nail olan kişi bir daha yanılmaz. Kendisinin tam olduğu gerçeğini ayırt etmiş kişi de onu aşağı çeken herhangi bir duygu olamaz. Çünkü tamlıkla hiçbir şey kıyaslanamaz. Kendisinin tek farkındalık olduğunu bilen kişi için Tanrı bile daha yüksek konumda değildir. Çünkü Tanrı kendisinin her şeyi bilen olduğunun farkındadır ve birey de kendi sınırlı bilgisinin farkındadır. Farkındalıkta hiç ayrım yoktur. İşte bu felsefeye Sankhya denir.